Gelin bakayım.
Bunlar ne kardeşim ya?
Abicim gözünü seveyim idare et bizi. İki tane bagaja aldım. Birini bagaja atarım, birini arka koltukta kucağımda tutarım abicim. He abicim.
Ne diyorsun sen kardeşim? Deli misin, divane misin? Keçileri mi kaçırdın? Kardeşim bunlar, bunlar hayvan. Bunlar keçi. Aa, kamera şakası yapıyorsun. Kamera nerede, bir el sallayayım ama ya.
Abicim durumum yok. Mecburum taksiyle götürmeye. Ne olur abi bize yardım et.
Arkadaşım deli misin sen ya? Bu bir taksi. Ben bununla insan taşıyorum. Bunlar hayvan. Bunlar ahıra girer. Bu taksi, taksi anladın?
Two hours later.
Buldum benim gibi yufka yürekli bir adamı. Tabii ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Yelkenlerim suya indi. Ha, bakma sen de öyle koyun gibi ya. Hadi koyun keçilerini gidelim. Yürü. Ye.
Abicim Allah senden razı olsun. Gel bakayım.
Ay Allah'ım ya.
Abicim Allah ne muradın varsa ersin.
Gelin.
Gel. Gel.
Keçi çekin şuradan. Ya kardeşim çek şu keçiyi, önümü göremiyorum ya.
Abi çok pardon. Çekiyorum da gelmiyor hayvan. Hayvan işte. Dur.
Ya keçi dur. Ya ben dondurma mıyım da beni yalıyor ya. Ya keçi bak ben seni yalıyor muyum da sen beni yalıyorsun keçi.
Ne olacak şimdi? Ne oldu be Sinan? Bu havada terledi mi yüzünü silersin?
Yok be Osman Aga be.
Seyit?
Yaladı ya her tarafımı.
Ne? Ne? Aa, ne? Seyit?